Gülşen Hocam, e, Abdullah merhaba.
Merhaba hocam.
E, Abdullah sen tıp fakültemizdesin.
Hı hı.
Febril konvülziyonun tanımını yap bize. Kime?
E, Febril konvülziyonda en önemli nokta yaş aralığı üç ay ve altı yaş arasındaki çocuklarda sıklıkla görülür ve genellikle bir enfeksiyon sonrasında görülür ve bu da faranjit olabilir, üst solunum yolu enfeksiyonu olabilir. Ateş otuz sekizi geçer gün genellikle otuz sekiz nokta dört otuz sekiz üstünde seyreder. E, ateşle nöbetin arasındaki süre değişebilir. Bazen ateşle nöbet arasında saatler bile girebildiği olabilir.
Hı.
Basit dediğimiz daha kısa sürüyor. on beş dakikayı çok geçmez ve genel bir vücudun tamamının kasılı olduğunu görebilir aileler ve yirmi dört saat içerisinde çok tekrarlamaz.
O zaman sadece tek kolunda ya da sadece tek bacağında olursa buna basit diyebilir miyiz?
E, vücudun bir tarafında olunca kompleks diyoruz buna. Daha uzun sürüyor. on beş dakikayı aşıyor.
Hmm.
E, gün içinde tekrarlama riski de daha yüksek. Daha ciddi bir durum aslında bu.
Hı hı.
Yani ciddi olan komplike febril konvülziyonlar.
Evet, evet.
Peki komplike febril konvülziyon ya da komplike ateşli havaleleri süresi ne kadar?
Süresi on beş dakikayı aşar.
Onları biraz daha detaylı değerlendirip çocuk nörolojiye yönlendirmek gerekebilir.
Da detaylı değerlendirmek gerekiyor. Evet, kesinlikle, kesinlikle araştırılmalı.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam. Ben